Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle çekme karavanda bir gece nasıl oluyormuş bu deneyimi sizlerle paylaşacağım. Evet, şu an neredeyiz biliyor musunuz? Bursa ile Kocaeli'nin arasında Gölcük'ün Ayvazpınarı köyündeyiz. Burada Ayvaz Camping, oraya geldik. Şimdi bir ilk önce doğa yürüyüşüne çıktık. Karavanımız hazırlanana kadar. Bakalım etrafta neler varmış. Rehberimiz bizi sağa doğru yönlendirdi. Bakalım ne varmış? Aa, möler varmış. Böyle sağlı sollu patika yollar var. Birine saptırdı bizi. Aa, her yere işaret bırakıyor ama biz buradan gitmeyeceğiz. Sayın rehber. Bir terası varmış. Gün doğumu seyrediliyormuş ama biz gün batımını seyretmeye geldik. Bizde işler biraz ters. Şimdi kamping yerinin sahibi olan Veysel abi dedi ki, evet, bir trailci olarak bayağı bir karıştırma işlemini gerçekleştirdik. Evet. Bu rehber de bizi tam olarak götürmedi ama biraz getirdi. Oo, inanılmaz. Oo, şuraya bakar mısınız? Gerçek mi burası? Bu kim ya?
Harika burası ya, 10 numara.
Sen burada mıydın?
Evet, burayı çok güzel yapmış kim yaptıysa. Emeklerine sağlık.
Arkadaşlar, buraya kesinlikle yarın gün doğumunda gelelim.
Evet, buradan gün doğumu çok net gözüküyormuş.
Yürüyüşümüzü yaptık geldik. Şimdi Ayvaz Camping'e giriş yapıyoruz. Böyle işaretlerle. Biz seyir terasına gittik. Şöyle giriş yapalım. Çekme karavan deneyimimizi burada gerçekleştireceğiz. Bakın böyle çekme karavanlar var. Bizim için hazırlananla bu gece ilk deneyimimizi yapacağız. Uzun zamandır beklediğim bir şeydi bu. Burası böyle dizayn edilmiş. Kamp ateşi yakmak için güzel yerler var. Böyle köpekler var. Bak diyor ki o, ben onları gezdirdim diyor. Ona çok fazla şey yapma diyor. Sağ ol. Evet. <laughs> Şu ağacın kökleri de çok güzelmiş.
Tanıttım kendimi.
Evet. Bakalım biz hangisinde kalacağız. Şurada da karavanlar var. Burası çekme karavan kamp alanı. Şimdi şurada çok güzel bir yapı gördüm. Böyle de karavan var burada. Bunun üstü çadır oluyor. Arka tarafı mutfak. Bakın.
Ay çok güzelmiş burası. Bakalım. Şöyle içeri doğru girelim. Vay, bunun içerisi de böyle oturma yerleri var. Sanırım yazın daha aktif. Biz şu an sonbahardayız. Şurada WC vesaire var. Çok güzel değil mi? Şu yapı çok hoşuma gitti. Tekrardan çekeyim dedim. Hobbit evi. Bakın üst tarafı böyle toprak. Hop, çatısı toprak. Çok güzel. Böyle sekmeler var. Sanırım çadırınızla da gelip kamp yapabiliyorsunuz. Çadır deneyimi yaşamak isteyenler de böyle çadırlarda kalıyorlar. Şöyle sobalı bir çadır da var. Aşama aşama çekme karavan deneyimini sizlerle paylaşacağım. İlk heyecanımla tabii ki. Ta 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 tam. Bu bizim kalacağımız karavan. Güzel konsept yapmışlar. Çevre andı. Ve burada da şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Evet. Böyle kamp lambaları hayalimiz vardı. Su geçirmeyen bir tane bulmuş bugün Fırat Ali. Böyle ağaçlara, her yere döşedi onu. Şimdi dışarıda yemeğimizi yedik. Şöyle masamızın üstünde. Bu da bizim bekçi. Şimdi artık çekme karavan evimize girmenin zamanı. Evet, bakalım nasıl giriyoruz. İlk önce ayakkabılarımızı çıkartıyoruz tabii ki. İçeriye ayakkabıyla girilmiyor. Uf, içerisi soba gibi olmuş. Ve vasıtayı çalıştırmışlar. Bakalım şimdi. İlk önce şuna basıyor. Buna basıyor. Pardon. Bu dışarı lambası. Evet, içerinin lambasını buldum. Şimdi içeri giriyorum. Bakalım. Kapımızı kapatalım. Madem ısınmış. Çayımız hazır. Burada çayımız var. Şimdi burada çayımızı içeceğiz.
Çayımızı koymuştuk. Şurada ayrıyeten iki kişinin de kalabileceği, yani 4 kişinin kalabileceği bir çekme karavan bu. Bu masayı indiriyoruz. Şuraya yerleştiriyoruz. Bunu gösteririm birazdan. Buzdolabımız var. Buzdolabımıza yiyeceklerimizi koyacağız. Şimdi biraz çay içip kitap okuyacağız. Keşfe başladık. Evet, burası tuvaleti. Burası da lavabosu. Burası da bulaşık yıkama alanı. Sanırım ben burayı çok sevdim. Bu da bizim patron. Gördünüz mü bilmiyorum. Bizim sisimiz. Oğlum niye her zaman böyle çok düşüncelisin? Bu her zaman çok düşünceli. Nereye getirsek düşünceli. Hayatı çok sorgulayan bir çocuk. Şimdi çayımız hazır olmak üzere. Birazdan oturup çayımızı içeceğiz. Yani bana fuarlarda dolaşırken içine oturduğum zaman böyle ruhum bunalıyordu çekme karavanların. Ama şu an bunun içine oturdum. Şimdi çayımı içiyorum. Kitap okuyorum. Hani gözüme bakan biri yok hemen kalksın falan diye. Şu an çok rahat hissediyorum. Sanki yaşayabiliriz gibi. Yani ben zaten kitap okuduğum alan belli. Kafamı çarpacağım bir yer yok. Ben zaten küçük bir insanım. Bence çok ideal ya. Yani umarım bir gün bizim de olur. <laughs> Çok güzel bir deneyim. Hiç rahatsız hissetmiyorum. Ay neden böyle falan diye. Ama şu arkadaşa bir bakar mısınız? Neden beni buraya tıktılar falan modunda. <laughs> Hiç gülmüyor. Gül. Gülsene. Gül. O kampçı. Ne hissediyorsun Fırat Ali? Sence karavanda yaşayabilir miyiz çekme karavanda?
Yani ben en ufak yerde bile yaşarım, sıkıntı yok. Yeter ki yemek olsun.
<laughs> Evet. O yemeğini buldu.
Çay olsun, yemek olsun. Bir kitabım olsun yeter.
Ayaklarını uzat bakayım. Oraya yaslanarak sığabiliyor musun?
Bakayım.
Rahat kitap okuyabileceğim bir ortam mı yani? Oho, evet, ayaklarının da duvara değmiyor yani. Sırtını duvara verdi. Kafası da bir yere değmiyor. Hiç sığıntı gibi değil bence. Normal. Oo. Ya biz deminden beri neden <laughs> yeni keşfediyoruz ya.
Düğme varmış burada.
Neden karanlıkta oturuyoruz? Eşyaları tıktık iki kişilik şeye. Orası var ya, bizim ömrümüz boyunca yaşayacağımız kadar eşya alır bence şu iki dolap yeri, değil mi?
Evet, evet.
Yani bunu iki kişiliğe çevirirsek şurada da buzdolabımız var. Şurada da bir dolap var. Burada da böyle küçük eşyaları koyacağımız dolaplar var. Tabii ki o zaman kitaplığımız olmaz.
Kitaplık olmazsa olmaz, kitaplık olacak.
Kitaplık olmaz tabii ki. Okuduğumuz kitapları okul kütüphanelerine hediye ederiz. Yeni açılan kütüphaneler artık. Çözüm o.
Evet.
Sıra geldi karavanın içinde çift kişilik yatağı kurmaya. Bakalım nasıl kuracakmışız.
Evet.
Altındaki çubuğu çekiyoruz. Sopayı, çubuk.
Çubuğu aldık.
Evet.
Koyduk. Burada takılan yeri var. Buradan çıkarttık.
Evet, çıkarttık.
Hemen alta koyduk.
Evet.
Burada
Tabii oralara bir şeyler dökülmüş. Onları temizleriz. Evet, burada çift kişilik nevresim takımları vesaire var. Bunları çıkartıyoruz.
yastıklar var. Bir dakika.
Böyle. Buradalarda. Evet, oradan aldık. Buraya koyduk.
Koyduk. Ve
Artık yatmak için hazırız. Yatağımızı kurduk. Biraz küçük yerde alışık olmadığımız için mücadeleler verdik yatağı kurarken. Şu an çekim yaparken de böyle bir sağa bir sola çarpıyorum. Ama yok yok, yine de idare eder. Evet, bakalım sığıyoruz mu? Oo, fazla bile geliyor. Rahatça yatabiliriz. Günaydın. Evet, uyandık ve penceremizden orman gözüküyor. Biraz buharlanmış içerisi. Şöyle bakın. Ormana bakan bir ev. Şimdi kapıya gidelim. Şöyle açalım. Nasıl açılıyordu? Hop, açıldı. Uyanıyorsunuz ve direkt ormana çıkıyorsunuz. Kapınız ormana açılıyor. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Evet. Çekme karavandaki ilk gecemizin ardından güzel bir sabaha uyandık Ayvaz Camping'de. Şimdi sabah koşumuza çıkacağız. Hazırlandık. Biraz ısındık. Tabii seyir terasına kadar da biraz ısınacağız yine. Ve nereye gidiyoruz? Erikli Tepe Tabiat Parkı'na koşarak gideceğiz. Evet, bir kilometre bitti. Orman yolunda daldık bir patikaya. Dün burayı seyir terasından dönerken keşfetmiştik.
Evet. Şimdi seyir terasına doğru götürecek bu yol bizi bakalım. Her yere işaret bırakıyorlar. Sanki bunun mekanı değil. Güneş bulutların arkasında. Gözükmüyor pek. Gün batımından nasibimiz buymuş. Şu an 4 kilometre tamamladık. Erikli Tepe'ye ulaşmak için tahminimce 2,5-3 kilometre kaldı. Bayağı rampalı yollardan çıktık. Bu arada bulmak hiç zor değil. Ben önceden haritadan bakmıştım ama yönlendirici tabelalar da var.
Ve hava mükemmel.
Hava mükemmel. 6. kilometrede böyle 3 yol ağzına geldik. Şöyle tabelalar var. Burada göstermemiş. Biz İrşadiye Gölcük tarafa doğru devam edeceğiz. Geldiğimiz yön Ayvazpınar Köyü burası. Evet, az önceki videodan 200 metre sonra aradığımız yere geldik. Şu an biz buradayız bakın. Şuralarda bir yerdeyiz. Ayvazpınar şuradan geldik. Burada kamp alanı var. Buralar hep yürüyüş rotaları Kocaeli'nin ve şu an bizim üzerinde bulunduğumuz dağlar Savanna Dağları'ymış. Trekking rotaları var. Haliyle trail rotaları da olmuş oluyor. Şimdi Tabiat Parkı'na gelmiş bulunmaktayım. Gölcük Belediyesi Erikli Tepe Tabiat Parkı diyor. Yaya 30 TL'ymiş. Bisiklet 5 TL falan öyle. Şimdi içeri gireceğiz. Burada da yine bilgilendirici tabelalar var. Şöyle onlara da bakalım. Evet, çok güzel yürüyüş rotaları var buralarda. Evet, böyle bungalov evler var. Bu şekilde piknik alanları var. Bizim yanımızdaki köpeğe saldırdılar. Biraz canım sıkıldı. O bizim yol arkadaşımızdı. Ama hafladılar mafladılar. Şimdi çıkacağız. Burada çok fazla yani aileyle gelip piknik yapılacak bir yer. Şimdi birazdan bungalov evler var. Onları da göstereyim size. Resepsiyonmuş burası. Bakın şurada.
Bungalov evler var. Sanırım bunlar da otel gibi kalabiliyorsunuz. Sakin, sakin. Biz geldik. Koştuk geldik, bitti. Hedefimize ulaştık ve son durağımız yine Ayvaz Camping.
Evet.
Evet, bakın köpeğimizi bulduk. Yoldaşımızı. Kangal köpekler onu kovalamıştı. Bizden önce gelmiş. Çok merak etmiştim. Fark ettiyseniz böyle biraz moralim bozulmuştu onu kovaladılar diye. Şimdi geldik. Soğumamızı yapacağız. Şimdi biraz soğuma yapayım ben. Bizi de bırak. Ha? Niye yarı yolda bıraktın bizi? Soğuma böyle mi yapılıyordu hocam?
Evet.
Böyle. Böyle bütün terimizi güzelce soğutuyoruz arkadaşlar. Salıncak yardımıyla. Güzelmiş bu. Ya, çek. Bu sefer de içeride yapalım yemeğimizi dedik.
Evet.
İçeride yiyoruz şimdi.
Harika. Afiyet olsun.
Hava bayağı soğuk.
Evet aşkım. Elmalı kurabiye yapmış. Vegan kek. Ve kısır.
Ön cam takacağız ya ona. Onun
Merhabalar komşu, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
koltuklarını, minderlerini yatak üstüne.
Hoş geldiniz. Buyurun, size çay ikram edeyim.
Hoş bulduk. Evet, çok iyi olur.
Şöyle buyurun çayınızı.
Son takımlar
Çayımız da dolmuş görüyorsunuz.
Evet, hazır bekliyorum.
da.
Kapıyı birisi çalsa da.
<laughs>
Evet. Mutfağımız minik. Minicik bir mutfağımız var. Ya yemek yaparken sıçratmamak lazım hiçbir yere. Vallahi minderler, süngerler bir kirlenirse Allah!
Allah, Veysel abi kovar bizi.
Kızartma falan yok burada.
Evet.
Tamam mı? Kızartma falan yok.
Burada sağda ne yapacağız?
Burada haşlama.
<laughs> Haşlama yapacağız.
<laughs> Haşlama yemekler. Yağlı falan yok öyle. Çünkü sıçrar ortalığa, temizleyemeyiz arkadaşlar.
Evet.
Baksanıza her yer güzelim dolaplar, perdeler anında yağ olur.
Evet. Şimdi ben olacağım.
Bitti.
Burada güzel bir kızartma yaparım. Her taraf yağ olur.
Yatağa yatamayız. Ayaklarımız yapışır.
Evet.
Bize ev sahipliği yapan bu minnoş evi derledik, topladık. İçine nasıl dağılmışız küçücük yere. Şimdi böyle yatakları da şuraya koyduk. Ve çıktık. Dün akşam karanlıkta çekerken burada da minik ahşap bir ev var demiştim. Burası aslında atölyeymiş ve bir abinin malikanesiymiş. Hem kalıyor hem de bu tür işler yapıyor. Bunları satıyor. Masaüstü lambalar, avize gibi işte aydınlatma mekanizmaları otantik böyle. Şöyle bakayım. Böyle kozalaklılar var. Sehpanın üstüne koymak için. Burası abinin yaşadığı yer. Küçücük. Kendine özgü. Şöyle yan tarafta da vardı bir şeyler, bakalım. Burada da var böyle.
Bak. İsme bak.
Böyle.
Lambaba.
Lambaba. Ha evet. Abi atölyesinin ismini şöyle koymuş. Lambaba. Çok güzel ya. Böyle ahşap bir evde ahşap el işçiliğiyle yapılmış şeyler. Harika bir fikir. Harika bir tasarım. Doğaya uygun. Mesela şu. Merhabalar Veysel abi. Nasılsın?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. İlk çekme karavan deneyimimizi senin Ayvaz Camping kamp alanında gerçekleştirdik.
Hı hı.
Biz burayı çok beğendik.
Teşekkür ederiz.
Şimdi buranın bize nasıl başladığını, hikayesini bir anlatır mısın ya? Biz böyle doğal yerleri çok seviyoruz.
Tamam.
Burası 2019 yılında başladı arkadaşlar. Ben 2019 yılında geldim. Onun öncesinde burası mesire alanıydı. Mesire alanı olarak yapılmış, köylüye verilmiş. Köylü bir müddet burayı terk etmiş. O terk edilmiş yerlerdeki şey biliriz arkadaşlar. Her taraf bayağı bir kötüydü biz geldiğimiz zaman. İşte yavaş yavaş temizleyerek böyle elimizden geldiğince buradaki her şeyi el emeğiyle yaptık. O şekilde kurduk. Sonra çadır kampçısı arkadaşlarla tanıştık. Çok sevdik kampçıları. Sonra karavancı dostlarla tanıştık. Onları çok sevdik falan. O şekilde de gidiyoruz arkadaşlar. Böyle ama güle oynaya gidiyoruz şu anda.
Çadırımızla gelip burada çadır kampı yapabiliyor muyuz? Ve bizi neler bekliyor çadır kampımızı kurduğumuzda? Ne gibi hizmetler, etkinlikler?
Hı hı. Kendi çadırınızda gelebilirsiniz. Kendi çadırınıza geldiğiniz zaman ortak kullanım buzdolabı, mutfak, bulaşıklarınızı yıkayabileceğiniz bir yer. Tuvalet, duş, sıcak su mevcut. Kablosuz internetimiz var. Hafta sonları taş mangalımız yanar. Etlerinizi orada ücretsiz olarak pişirebilirsiniz. Ateş kovalarında ateş yakabiliyoruz. O şekilde.
Peki diyelim ki bizim çekme karavanımız var veya motokaravanlıyız.
Hı hı.
Motokaravan veya çekme karavana yeriniz var mı bu doğal ortamda?
Yerimiz var ama çok fazla yerimiz yok arkadaşlar. Biz ağaçlık bir alan olduğumuz için hani böyle ağaçları da kesip yerleri de parsellemediğimiz için çok fazla yerimiz yok. Ama yine de karavancı dostları çok seviyoruz. Onlar için de böyle 3-5 yer ayırdık. Onun için önceden arayıp rezervasyon yaptırmalarını tavsiye ederiz. Karavanlar için de elektrik su veriyoruz.
Evet.
Kendilerine ait böyle küçük parselleri oluyor.
Evet.
O şekilde.
Güzelmiş. Peki grupça gelirsek veya ailecek gelirsek burada bizi ne gibi etkinlikler bekliyor?
Hmm,
Mesela doğa yürüyüşü, parkurlarınız var mı?
anladım. Sadece kamp alanı içerisinde değil bizim etkinliklerimiz, dışarıda taşıyoruz. Rehberli yürüyüşlerimiz var, çok yürüyüş rotamız var. Burası Samanlı Dağları'nın zirvesi. Mesela şu her gün geldiğimiz yoldan, o ara patikalardan girdiğimiz zaman bize apayrı bir dünya bekliyor. Biz de misafirlerimize gündüzleri yürüyoruz.
Evet.
Akşamları kamp ateşi yakıyoruz, müzik yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz, çekilişler yapıyoruz.
Oo, çok güzel.
Gece yürüyüşleri de yapıyoruz. Hı hı.
O gece yürüyüşü de ayrı güzel tabii ki.
Evet.
Normalde insan kendi başına yürümeye korkar. Birlikte yürümek harika olur. Peki ATV turunuz var mıdır?
Hı hı. ATV turumuz yoktur. O da yakında faaliyete geçiyor.
Aa, heyecanla bekliyoruz.
Şu an denemelerini yapıyoruz. Birkaç tane aldık. Yakında o da başlayacak.
Heyecanla bekliyoruz. Çok sevdik biz burayı. Teşekkür ederiz bilgilendirmeleriniz için.
Rica ederim.
Gerçekten güzel işler yapmışsınız burada. Doğayı koruyarak doğa dostu bir kamp alanı burası.
Teşekkür ederim.
Bir tane hobbit ev gördük.
Orada neler yapıyorsunuz? Bunu da soralım.
Hobbite'yi 2 yıl önce kışa girerken elimizdeki malzemelerle, Orman İşletme Müdürlüğü'nün bize verdiği o ince ince dallarla böyle örerek yaptık onu. Üstünü toprakla doldurduk.
Evet, çok güzel olmuş ama.
Onun üstünde 1 metre kar vardı. Alt içinde sedirler vardı. Bir ateş yakıyorduk falan. İçinde bir soba vardı.
Evet.
Soba yanıyordu. Öyle hep beraber çok güzel etkinlikler yaptık orada. Kışı geçirdik orada.
Hala devam ediyor mu peki? Kışın bir şeyler yapıyor musunuz içinde?
Evet, bu kış da aktif orası. Hı hı.
Aa, çok güzel. O zaman kış kampına bekliyoruz herkesi. Burası kar doluyordur.
Evet. Geçen yıl 5 kere kar yağdı.
5 kere.
5 kere yağdı. Şehir merkezine hiç yağmadı. Buraya 5 kere yağdı. Karda da güzel oluyor. Karda yaptığımız etkinliklerimiz de var. Geleneksel hale gelen kızak yarışlarımız var bizim.
Oo.
Evet.
Kar severlerin vazgeçilmezi kızak.
Evet.
O zaman buraya hem yaz, hem bahar, hem sonbahar. Burası çam değil de ne demiştiniz bu ağaçlara?
Gürgen ağaçları.
Gürgen ağaçları olduğu için de yapraklar rengarenk oluyor sonbaharda.
Hı. Evet, sonbaharda bütün renkleri yaşıyoruz burada.
Evet, o zaman belki de bir sonraki Ayvaz Camping videomuz karlı olur. Umarım.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.
Böylelikle bir deneyimin daha sonuna geldik. Ayvaz Camping'de bir gece ve çekme karavan deneyimimiz, ayrıyeten trail koşumuzla birlikte bilgi sahibi olduk. Her şey çok güzeldi. Güzel bir gün geçirdik. Burası da güvenlik.